4 Eylül Çarşamba Serbest Atış'a hoş geldiniz. Herkese güzel bir gün dileyerek hızlıca gündemimize geçelim. Kim geliyor? Abdülfettah Es-Sisi Hazretleri Ankara'da. Bugün saat 2'de Erdoğan'la görüşecek. Hatırlarsınız Şubat ayında da Erdoğan Mısır'a gitmişti. Uzun bir kriz döneminden sonra bir sürü hakaret, küfür kıyametten sonra ilişkileri geliştirme adına Mısır'a gitmişti. Havaalanında Sisi karşılamıştı Erdoğan'ı. Bakalım Türkiye'de nasıl bir karşılama olacak? Tabi ayağına kadar gidince de havaalanında karşılanmıştı. Öyle bir anlaşmışlar herhalde iki ülke. Erdoğan'ın genelde havaalanına gidip karşıladığı çok nadir. Büyük ihtimalle TikTok Hakan'ı gönderebilir ya da o da bir jest yaparak Sisi'yi karşılar. İkili görüşmeler olacak. Bir sürü anlaşmalar imzalanacak. Daha sonra Sisi'nin onuruna bir akşam yemeği var. Ankara'da gündem bu. Sisi'nin ziyareti. Bu kazayla devam edelim. Hatırlarsanız Eylem Tok ve oğlu Timur, Cihan Timur Amerika'ya kaçmışlardı. 1 Mart'taki kazadan sonra Oğuz Murat Arıcı hayatını kaybetmişti. Bir ATV sürüyordu. Şimdi bununla alakalı bir gelişme var. Avukatlar, Türkiye'deki avukatları çocuğun bir bilirkişi raporu düzenletmişler. Özel bir bilirkişi raporu. Burada %75 sürücü hatalı, %25 şoför hatalı. İşte sürücü araç arıza yapmış olmasına rağmen gerekli önlemleri almadı. İşte uyarıcı levhaları koymadı, görünür bir kıyafet giymedi, yelek giymediği gibi şeylerden dolayı %75 kusurlu bulunmuş. Çocuk da hem ehliyeti olmaması hem de hızlı gitmesinden dolayı da %25. Şimdi aslında Türkiye'de kalsalardı olacak buydu. Çocuk tedbiren bir toplumun gazını almak için tutuklanacaktı. Bir süre tutuklu kalacaktı. Belki cezaevinde bir süre kaldıktan sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest kalacaktı. Daha sonra parayla basılan bilirkişi raporları ve parayla alınmış mahkeme heyeti böyle bir işte %75 zaten şoför hatalı diyerek bir ceza verip belki de çocuk yırtacaktı ama Amerika'ya gidince olaylar büyüdü büyüdü. Şimdi çok büyük ihtimalle Amerika'daki mahkemeye bu raporu sunacaklar. Aslında sorun az oldu. Türkiye'de de çok bir ceza yatmayacağı ama bundan sonra giderse eğer bu kadar olaylar büyüdükten sonra Türkiye'de kötü muameleyle karşı karşıya kalacak ki çocuk bu arada Amerikan vatandaşı, bu da iadeyi zorlaştıran, uzatan işlerden bir tanesi. Herhalde böyle bir strateji geliştirmişler ama bu bilirkişi raporu en son bu kazayla ilgili gelişme 11 Eylül'de iade davası görülecek. Beklenti iade edileceği yönünde ama dediğimiz gibi sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Narin'den hala ses yok. Amca tutuklanmıştı. Amcanın tutuklanmasından sonra yeni bir durumla karşılaşılacağı, belki yeri nerede olduğuyla alakalı bilgi sahibi olunacağı tahmin edilmişti ama böyle olmadı. Hala dün gelişmelerde nerede olduğuyla alakalı bir bilgi alınamadı. Amca hala tutuklu, öldürmekten ve hürriyeti alıkoymaktan tutuklu. Ama dediğimiz gibi bir gelişme yok.
Bu jandarma heyetinin çok tartışılıyor. Yani çok büyük hatalar yaptıkları ilk günden beri adli tıp açısından da, yani küçük bir köyde işte 100-110 haneli bir köyde nasıl herkesin akraba olduğu, tutuklunun olduğu, birçok kişinin sorgulandığı bir yerde hala çocuğun bulunamaması, gelen giden araçların hemen 2000'e 3000'e yakın araç kontrol edilmiş, bulunmaması gerçekten büyük bir skandal. Ama şu narin konuşuluyor, işte gündem oluyor herhalde, bazılarında işine geliyor. Teğmenler hadisesiyle alakalı açıklamalar var biliyorsunuz. Harp okulları mezuniyet töreninden sonra Karacıların yapmış olduğu dönem birincisinin ile beraber kılıçlarını kaldırıp daha sonra Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bir slogan atmışlardı. Bununla ilgili Ömer Çelik, hükümet sözcüsü, AKP'nin sözcüsü, ya bunda bir şey yok. Çünkü AKP resmi olarak bu işi çok uzatma eğiliminde değil. Bir şey olarak aciz görünmek istemiyorlar. İki, ordu içerisinde yapacakları belki yeni hamlelerle alakalı bir alan buldular. Elleri güçlendi. O yüzden bunun tadını çıkarmak istiyorlar. Ama öyle çok büyük olaylar çıkartıp da sanki bir acizlik var durumu oluşturmak istemiyorlar. Bununla alakalı troller kavga etmeye başladı. Kimileri işte bak gördünüz mü vesayet hala devam ediyor, Kemalistler başımıza bela olacak deyip özellikle troller ekmek yemeye devam etmek istiyorlar. Bu arada Yiğit Bulut'un bu mesajına da tepki gösteriyorlar. Şu an Yiğit Bulut troller arasında sosyal medyada kavga söz konusu. Çok ilginç bir açıklama Bahçeli'den geldi. Niye ilginç diyeceğiz? Çünkü MHP ilk olay olduğu zaman askerlere destek veren bir mesaj yayınlamıştı. Genel Başkan Yardımcısının mesajında resmi site RT etmişti. Ama Bahçeli tepki gösterdi. Şöyle söylüyor Bahçeli. Ayrı yemin olmaz. İşte bir dönem birincisi mikrofonlara bütün protokolün huzurunda yapmış oldurduğu bir yemin vardı. O var, bir de ayrıca gidip mezunlar ayrıca yemin etmez. Bu teğmenler nereye varmak istemektedirler diye bir açıklaması var bir nevi. Şöyle aslında bu herkes şunu beklerdi. MHP'nin teğmenlere destek verip işte Mustafa Kemal Atatürk böyle milliyetçilik üzerinden yürüyüp AKP'nin karşı çıkacağı beklenirken tam tersi oldu. AKP'liler olayı büyütmüyorlar. MHP'liler tepki gösteriyor. Çok büyük ihtimalle Erdoğan'la Bahçeli arasında bir barış rüzgarı, bir anlaşma var ki MHP AKP'nin rahatsız olacağı bir şeyde öne atılarak kendileri tepki göstermiş ki isterdi ki emniyetten sonra askeriyede de böyle bir ikilem var. Bakın işte bunların daha böyle MHP'ye yakın olacağı beklenen teğmenlerin Bahçeli tarafından destek göreceği tahmin edilirdi. Böyle olmadı. Bu da gerçekten bir anlaşmanın olduğuna işaret diye yorumluyorum ben. Bahçeli'nin açıklaması da böyleydi. Gelelim bizim Özgür Özel'e. Dün İsmail Küçükkaya'nın programına konuk oldu Halk TV'de. Orada yapmış olduğu açıklamalar gerçekten biz bu filmi daha önce seyretmiştik. Yine geliyor gelmekte olan, yine aynı yolda devam ediyorlar. Hissiyatı uyandırdı birçok insanda. Özgür Özel diyor ki Erdoğan işte Türk siyasi tarihinde aday olamadı, gitti bıraktı, bunu istemem.
Ya bir, sen Erdoğan'ın danışmanı mısın? Erdoğan imajını düşünmek ya da Erdoğan'la ilgili tarihi nasıl anlayacak sana mı kaldı? Sen madem ülke bu kadar kötü ki bu halde olmasının sebebi Erdoğan, bir an önce bu ülkenin Erdoğan'dan kurtulmasına çalışman lazımken bir kez daha Erdoğan'ın adaylığı için mücadele ediyor. Kaldı ki şu anki adaylığı da zaten anayasaya aykırı. Normalde anayasaya göre üçüncü kez aday olmaması lazım. YSK büyük bir skandal kararla buna engel olmadı. Yapılan müracaatlar vardı biliyorsunuz. Bunu gündeme getirmek varken Erdoğan'ın yaşını gündeme getirip sağlık sorunlarını gündeme getirme. Bu kadar kötü ülkeyi bataklığa götürdü işte her türlü parametrede basın özgürlüğü, enflasyon, hukuk, kanun, hukukun üstünlüğü falan her yerde Türkiye şey yapmıştır, iflas etmiştir. Sebebi de Erdoğan'dır. Hangi yüzle aday olacak bir kez daha diye açıklaması yapması gerekirken adam Erdoğan'ın adaylığını garanti almak için yöntemler söylüyor. Biliyorsunuz Erdoğan'ın bir kez daha aday olabilmesi için meclisin seçim kararı alması lazım. CHP Genel Başkanı hangi durumlarda okey diyeceklerini, mecliste buna oy vereceklerini anlatıyor. Gerçekten inanılır gibi değil. Yani hatırlarsanız bu Atalı'nın Üsküdar'ı geçti hadisesi vardı. O Türkiye Cumhurbaşkanlığı sistemine büyük bir seçim hilesiyle girmişti. Mühürsüz oylar geçerli sayılmıştı. Daha sonra İstanbul seçimlerinde iptaller oldu. Yani sanki çok adil bir seçim sistemimiz var. Adil bir medya ortamı var. Sanki yargı bağımsız, böyle özgürce karar verebiliyor. Sanki böyle polis, böyle kanun devletindeki polis, asker kanun devletindeki askermiş gibi. Her şey dört dörtlük, mükemmel ve sen bunun üzerine yorumlar yapıyorsun. Bu sistemi, bu rejimi meşrulaştırmaktan başka hiçbir işe yaramıyor Özgür Özel ve o komplo teorilerini de akla getiriyor. Madem sen yerel seçimlerde Türkiye'nin birinci partisi olarak çıktın. Kardeşim bunu sürdür, bunu arttır, üstüne koy. Bir an önce erken seçim iste. Madem ülke bu kadar kötü, hiç bunları yapmıyor. Erdoğan'a tam bir danışmanlık. Gerçekten danışıklı bir bazı izleyicilerimiz dünkü programın altına kontrollü muhalefet demiş. Gerçekten kontrollü muhalefet. Şimdi İmamoğlu, tabii Özgür Özel bu kadar yavşayınca İmamoğlu da burada başka bir boşluğu doldurmayı bir fırsat olarak görüyor. Erdoğan'a her geçen gün daha sert eleştirilerde bulunuyor. İşte dün Uğur Dündar'a konuk olmuştu. Yalnız kendisinin siyasi yasayla alakalı meydan okuyan bir açıklaması var.
Efendim yazılar yazılıyor işte hükümetin de hoşuna gitmez bilmem ne falan. Ya bu taciz değil de ne Allah aşkına ya. Ve ben burada diyorum ki net iddiamı söylüyorum. İstinaf benim hakkımda ceza versin. Bu iktidar Yargıtay karar gününü göremez. Bu millet ayağa kalkar bak. Buradan iddiayla söylüyorum.
Çok önemli bir iddia.
Bu milletin iradesine karşı yargıyla bir müdahale yapan aklın istinaf olumsuz bir karar versin. Bu iktidar Yargıtay'daki kararın sonucunu göremeden gider.
Evet. Öncelikle bu bir ön alma. Yani Türkiye ayağa kaldırırız. Kendisine siyasi yasak gelmemesi adına bir ön alma. İkincisi de tabii böyle iddialı konuşması lazım. Valla istinaf salı günü pazartesi karar verir. Yargıtay salı onaylar. Yani eğer öyle bir karar çıkarsa Yargıtay'a gidecek bir karar. Ama İmamoğlu'nun bu tür iddialı konuşması birçoğunun da hoşuna gidiyor. Çünkü Özgür Özel'in bu kadar yumuşak, iktidarın hoşuna gidecek şeyler söylemesindense İmamoğlu'nun böyle meydan okuyan, işte eğer bana siyasi yasak gelirse ülkeyi ayağa kaldırırız, CHP'yi ayağa kaldırırız tarzı açıklamaları önemli. Bakalım İmamoğlu'nun birçok insan siyasi yasak geleceğini tahmin ediyor. Çünkü Erdoğan'ı defalarca yenmiş ve Erdoğan hiç istemediği bir aday. Çünkü sadece oyları da toplayabiliyor. Yani bir merkez sağ görüntüsü var. Camide gidip <laughs> Yasin de okuyor, düğünlerde dans da ediyor. O yüzden İmamoğlu biraz Erdoğan'ın çok sevmediği bir tip. Belki Mansur Yavaş'la alakalı farklı düşünce olabilir ki Mansur Yavaş'ı da pek istemiyor. Ama esas istediği tabii ki Özgür Özel'in olması. İşte İmamoğlu'na siyasi yasak gelmesi, Mansur Yavaş'ın CHP'den destek görememesi, Özgür Özel'in aday olarak çıkacağı düşünülüyor. Kimileri hepsinin aday olup Erdoğan'ın barajı yeni anayasa değişikliğiyle şeyi düşüp %50+1 değiştirip %40'a getirip aradan sıyrılması, onunla alakalı da Bahçeli'nin muhalefeti vardı. Belki de o muhalefeti aştılar. O yüzden Bahçeli bu kadar destek veriyor. Ama göreceğiz. Türkiye'yi 2000 özellikle önümüzdeki yıl anayasa değişikliğiyle beraber hareketli günler tekrar bekleyecek. Bir spor haberi ama siyasete dokunan bir spor haberiyle tamamlayalım. Hafta sonu Amedspor'la Kocaeli arasında bir karşılaşma vardı. Amedspor 3-0 kazandı. Kocaeliler hakemden şikayetçi. Ahmet Oğuz, Kocaelisporlu futbolcu, maç sonrası yaptığı açıklamada nasıl oluyor? Doğulu hakem olduğu için, hakem doğulu olduğu için Diyarbakır'ı kayırdığına yönelik bir açıklama yaptı. Nasıl oluyor? Böyle Diyarbakır Amedspor'un maçına doğulu bir hakem atanabiliyor dedi. Bir kere öncelikle hani Türkiye'de hakemler zaten rezalet. Her hafta sonu hakemler masaya yatırılıyor. Hani bölgesinin ne önemi var? Zaten Türkiye'de hakem kalitesi belli. İkincisi Amedspor'un maçına İzmir'den hakem gelince bu sefer Amedspor demeyecek mi? Nasıl olur da bizim maçımıza batıdan bir hakem geldi? Çok şey bir absürt bir mantık. Türkiye'de hakemler çok tartışmalı. Eskiden hatırlarsınız işte astsubay hakemler tartışılırdı. İzmirli hakemler, işte Karadeniz hakemler. Ama genel olarak Türkiye'de hakem kalitesi kötü ve daha ligin 4. haftası. Yani bir hakem, iddia şu ki Akdeniz Belediyesi'nde çalışıyormuş. Hemen Ümit Özdağ olayı atladı. Yani en ufak bir kışkırtma, en ufak bir bölücü, en ufak bir provokasyon olayı olsun hemen herkes damlıyor. Ülkede şey için, liglerin barış içinde sona ermesi için TFF harekete geçmeliymiş. Ya kardeşim hakem belediyede çalışıyormuş öyle mi? Ve 4. hafta ligin kendisini böyle şey yapacak. İntihar edecek. Bir diğer Amedspor'u kayıracak. Böyle başına bela alacak. Daha ligin 4. haftası. Ne final ne düşme kalma belli.
Amedspor'un da daha birinci galibiyeti. Görüyorsunuz böyle en ufak sinir uçlarıyla oynamakta hiç üzerlerine yok. Ki Amedspor ne desin? Bu sefer Batı'dan hakem geldiği zaman Şanlıurfa Spor falan bunlar da itiraz mı etsinler? Gerçekten büyük bir bölücülük. Yani futbolcu demek aralarda konuşuluyor hakemin şey olduğu için, doğulu olduğu için Amedspor'u hayırlıyla alakalı bir propaganda var. Çok tehlikeli. Yani bundan sonra gerçekten ligin barış içinde bitebilmesi için federasyonun bu futbolcuya gerçekten ciddi bir ceza vermesi lazım. Ve bu söylentiler bundan sonra bunlar çok konuşulacak. Bununla alakalı da bir adım atması lazım. Birincilik diye geçmeyin. Olaylar vesaireler adına birincilik çok daha böyle yerel, mahalli etkinin çok daha güçlü olduğu bir lig. O yüzden hiç ummadığınız bir zamanda hiç umulmayan bir provokasyon yaşanabilir. Federasyonun buna el atması lazım diyerek bugünü tamamlayalım. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.